Trendyol'dan aldığım hediyeleri alacağım. Temu'dakiler de yoldaymış. Hoppa, çekil bakayım. Kesin saçını boyattı. Saçını boyattın. Evet, sana ne? Kendim boyatacağım. Hanımlar sıra sıra sakin. Geçebilirsin. Saçlar. Bak bak, havalı da konuşmaya düşünmüş. Çık ya. Ya ne yapıyorsun ya? Fuat. Aa, niye atıyorsun ya? Heh. Bunları da alacak mıyım? Hayır ya. Neyse gelin hediyeleri alayım. Arkadaşlar biliyorsunuz çocukların okulu yani kreşleri açılacak. Bir de kendime bir şeyler aldım. Kendime bir şey... <gasps> Bunu yıllarca görüyordum. Ya ben de istiyorum ondan. Kolaysa gel al al, alabiliyorsan al al. Ya. Ya bırak saçımı. Benim olacak o. Hayır benim. Aa. Sen seni ellediğin şeye mi dokundun? Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Ben bunu istemiyorum. Çalayım. Çalıyor! Çalıyor! Çalıyor. Lütfen onun parasını ödeyebilir misiniz? Tamam. Görürsün. Max'e alacağım bunları. Ya Max'i çok seviyorum. Ama o beni sevmiyor. Sevgi hemen şunu çalayım. Çalınmıyor. Çalayım.
Kaç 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 kaç. Ya. Hoppa. Ya niye vuruyorsun? Sen görürsün şimdi. Sen görürsün. Pat. Gel buraya. Kızlar sakin. Kızlar. Kızlar. Çık. Kur'an pap merakı anlamam. Sütüne çikolatalı süt ister misin? İstemez miyim? İki tane küçük. Peki ya sen şeker ister misin? İstemez miyim? Hem de iki tane. Ya beni niye atıyorsunuz ya? Kaldırın şunu. Sana. Kızlar gelecek şimdi. Geçeyim bari. Burada bekleyelim. Aa, çabuk gidin. Ne oluyor ya? Max. Pam. Pam. Hayırdır lan sana? Çık ya, ben Max'le konuşuyorum. Senle mi konuşuyorum? Aa şuna. Bunları anlatı. Ne oluyor lan? Bir müsaade edebilir misiniz? Sus da vedi vedi demeye. Al şunu. Al şunu. Benimle evlenir misin? Ya ben zaten evliyim. Kimle evleneceğim? Alın şunları. Al şunu da sen. Kaçacağım. Gel buraya. Ama belki... Arkadaşlar burada arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim. Ama belki ondan boşanıp benimle evlenebilirsin. Gelme. Hı? Tüh. Ne tükürüyorsun ya? Daha ne yapıyor? Ya bıraksana.
Ne oluyor? Heh. Bırak. Geldim, yettim. Dur bir dakika. Şunu alayım bari. Ya bir yardım etsene. Geliyorum. Yettim. Geliyorum. Geldim. Pat. Oh. Aa! Gel buraya. Aa, yardım edin. Aa, yardım edin. Seninle mi uğraşacağız ya? Ben neyse akşam işim var zaten. Onun kalsın bu burada. Hayırdır lan sana? Bir saat sonra. Bak sana bir daha kavga etmeyeceğim. Sana ne ya? Çık şuradan. Çocuklar bakın. Size hediyelerinizi getirdim. Anne bir de okul çantamızı mı getirdin? Burada en sevdiğim parfümü aldım. Çok merak ediyordum. Al bakalım kızım, bu senin. Bu benim yine. Max aldım bunu da. Max'in hiçbir dolabı bomboş. Dolu değil Max'in. Benim öndekileri al o zaman Max'e. Bunu vermem Max'e. Benim şimdi böyle falan çöp atarız. Hatta şimdi çöp atalım arkadaşlar. Çocuklar bakın bu da Mark için, Mark hastaydı diye. Al kızım bu senin. Bu senin. Şimdi Mark'ınki geldi. Hoppa bak. Çok güzel. Çok güzel anne. Bunu hemen çantama yerleştireceğim. <sighs> Oyuncağımı koyabilir miyim anne? Şunu koyacağım. Ben de koyacağım oyuncaklarımı. Yemşin geç koydum.
Gün gelir devran döner. Nasıl devran dönecek böyle mi? Evet. Arkadaşlar akşam olduğunu düşünün. Max inebilirsin. Bir şey oldu. Ne oldu, gitti mi? <laughs> Ya ne gülüyorsun? Ne var? Sen orada uyumayacaksın. Gördüğün gibi yer yatağında yatacaksın. Tamam ya, belim tutulacak şimdi. Hadi uyuyalım. <laughs> Neyse şimdi. Gel buraya kız, patron. Uyu. Piş, sabah olur. Neredeyim ya ben? Ya senin ne işin var? Çık şuradan. Akşam olur sırada. Şimdi bu paçoz kız görür değil mi? Görmez mi? Şimdi şöyle. Yatağına göndeririz belki. Aşağıda yatar belki. Gel bakalım. Şöyle. Şimdi bir yatağına atalım bence. Pat. Şimdi atalım. Karnım acıktı ya benim de. Baba. Efendim. Annem nerede? Bilmiyorum, balkona çıkmıştır bence, gel. Gelin çocuklar. Mia. <gasps> Pat. Ne yapıyorsun? Ben biliyorum ne yaptığını. Pat.